Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 17 Mayıs 2022 günlerden salı. Yarın 18 Mayıs 2022 günlerden çarşamba. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde hep birlikte o şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, şu anda izlemekte olduğunuz bu kanal yeni YouTube kanalımız. Ben bütün arkadaşlarımızdan yeni YouTube kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum. Bu kanal hakkında ileriye yönelik projelerim var sevgili yarışseverler. Bu kanalımıza destek olursanız hepinize minnettar kalırım arkadaşlar diyerek ben 18 Mayıs 2022 Çarşamba İstanbul gündüz yarışları ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. İstanbul'da 9 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe sentetik piste koşulacak. Dişlere mahsus handikap 14 yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı ben özellikle son yarışını ve pedigrisini çok beğendiğim bir safkan arkadaşlar. Özellikle anne tarafından Hür Batur'un torunu Özduran temsilcisi 5 numaralı Yaban Arısı bugün İşman Çizik İdaresi'nde piste çıkacak. İlk şansı bu isme vereceğim. Yine 3 numaralı Dahi Kız. Bu safkanın da eşkalini çok beğeniyorum. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak biliyorsunuz. Kaya ailesine ait bir isim. Bugün ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine 1 numaralı Diloy, 8 numaralı Acarsu ve 4 numaralı Nurgülcan isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda beğenimi kazanan isimler oldu. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe çim piste koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar ben bu koşuda 11 numaralı Victor Warrior, evet 11 numaralı Victor Warrior'ı çok beğendim. İdman pisti görüntülerinde çok beğenimi kazandı. Bugün hatta banko versem mi diye bir ara tereddüt içerisinde düştüm ama safkanı da görmemiz lazım. Bu safkan ekürü koşma avantajı da bulunuyor bugün. 1 numaralı Anadolu Yiğidi ile ekürü olarak piste çıkacak. Öncelikli şansı bu isme vereceğim.
Aslında beğenimi kazanan başka isim olmasaydı banko olarak da bu safkanı bugün değerlendirebilirdim ama 2 numaralı Aslan Luigi isimli safkan da yine idman pistinde gerçekten çok beğenimi kazandı. İç pistte, içte yaptığı galoplarda çok beğenimi kazandı. Dışında güzel bir safkan vardı. Şu anda ismi aklıma gelmiyor ama kaliteli bir safkanla beraber yine çalıştı. 2 numaralı Aslan Luigi'de ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Ben Bul Ben son yarışında sonlarda adeta kanatlandı. Çok ısrarcıydı. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde 3. şansı da bu isme vereceğim. Ve 8 numaralı Grand Forever'da bugün ilk 4 safkan içerisindeki yerini almalı. Bir altılı ganyanın 3. ayağı. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe çim piste koşulacak handikap 16 yarışı. Burada 10 numaralı Javelin uzun bir aradan sonra 8 ay aradan sonra çıktığı yarışta sanırım şartlı 4 koştu ve güzel bir dördüncülük elde etti. Bugün yarış koşma avantajı da bulunan Baki Bey'in temsilcisi 10 numaralı Javelin Görkem Özçelik idaresinde 50,5 kilo sikletiyle bu yarışı kazanabilir. Öncelikli şansı bu isme vereceğim. Yine 6 numaralı Barutan çok formda bir isim. Bugün Alican İnci idaresinde piste çıkacak Binnaz'ın temsilcisi. Bugün ikinci şanslı isim olmayı hak eden safkan konumunda. Yine 8 numaralı Yağız Bey'i, 4 numaralı Fırtına Vadisi ve 5 numaralı evet Başaydın isimli safkanlar benim sırasıyla bu koşuda önereceğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar Altılı Ganyan'ın evet 4. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe çim piste koşulacak kısa vade 6 yarışı Dünya Arı Günü koşusu. Bu arada bütün arıların Arılar Günü'nü en içten dileklerimle kutlarım. Hepsine çok teşekkür ederim. Bize bal verdikleri için <laughs> sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın 4. ayağını banko bir isme yer vereceğim arkadaşlar. Çünkü bu gruptan çok kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Özellikle son koştuğu çim yarışında Evet, sonlarda 1400 mesafede arkadaşlar grup 3 yarıştı. Sonlarda adeta bir makine gibiydi. Hani bir lokomotif gider ya arkadaşlar. 58 kiloluk bir lokomotif düşünün. Yani gidiyor da gidiyor ama mesafe bitiyor. Ama bu temposunu hiç bozmuyor. Bugün işte o lokomotif uzayan mesafede piste çıkıyor ve üzerine Ahmet Çelik bindi. 1900 mesafe çime çıkıyor. Ben bugün bu rakiplerinden daha üstün olduğuna inandığım bir numaralı Sarıyerli'yi günün banko ismi olarak önereceğim. Esasında 2 numaralı Avşar da çok iyi at ama biraz zor bir safkan. Özellikle bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız bu safkanın üzerinde olsaydı düşünebilirdim. Ama bir numaralı Sarıyerli'ye bugün kolay bir yarış olacak gibi görüyorum. Tabii ki taktik önemli. Safkanların son durumu önemli. Yarış içerisinde de yine jokeylerin hata yapıp yapmaması da çok önemli. Yarış içerisindeki gidişat için sevgili yarışseverler, bir numara Sarıyerli'yi banko olarak veriyorum ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Burada da ilk defa koşan bir safkanı çok beğendim arkadaşlar. Özellikle idman pisti görüntülerinde Toruk Makto temsilcisi 14 numaralı Raging Monsoon isimli safkan, Sayın Murat Mergin'e ait 14 numaralı Raging Monsoon bugün benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine son koştuğu yarışta çok beğenimi kazanan 2 numaralı Aslan'ın oğlu eşkalli bir isim. Sonlarda güzel geldi, akışlı geldi. Bugün Ahmet Çelik idaresinde ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine 1 numaralı Kral Çıplak yine son yarışında dördüncü geldiği yarışta sağlam adımlarla basıyordu. Sağlam adımlarla geliyordu. Bugün bu safkan meydinden çıkabilir. Bu safkanı da üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 10 numaralı Winner of Mine ve 6 numaralı Iron First isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına. 2-3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik piste koşulacak. Evet, satış 2 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar, altılı ganyanın ilk son ayağında 2 numaralı Fırtına Karası Özellikle son yarışını yaparsa, son yarışında adeta böyle Maradona gibi sağ sol yaparak sonlarda geldi. Çok düzgün aksiyonlarla geldi. Jokey de çok zorlamadı Safkan'ı çünkü çözmüştü adeta, o şekilde geliyordu. 2 numara Fırtına Karası bugün bu rakiplerini geçebilir. Dikkat diyerek Keşakçı'nın temsilcisi 2 numaralı Fırtına Karası'nı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 6 numaralı ve Kalender yine form durumunu beğendiğim bir isim arkadaşlar. Bugün Ayhan Kurşun İdaresi'nde şans arayacak. Biliyor, en son Ayhan Kurşun İdaresi'nde izlemiştim. Güzel bir ikincilik elde etmişti. 2000 mesafe sentetik pistte. Bugün yine bir safkan daha var burada arkadaşlar. Son koşmuş olduğu yarışta adeta durdu. Bir sakatlık geçirdi sanırım. Ama bugün bu galoplar ben sakat değilim diyor. Ben iyileştim diyor. Ben çok iyiyim diyor. 7 numaralı Sansasyonel gerçekten harika galoplarla bu yarışa hazırlanan 7 numaralı Sansasyonel'i bugün Görkem Özçelik idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün, çok güzel bir İstanbul akşamı, İstanbul günü olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.